Merhabalar, bugün Fethiye'deyim. Fethiye'de Gemiler Adası'ndayım. Aziz Nikola Adası da deniyor buraya. Üstünde çok güzel eski kilise kalıntıları var ve böyle yukarıya doğru tırmanarak çıkıyorsunuz ve ben de en güzel manzaralı yeri buldum. Şimdi beraber önce bir etrafa bakacağız. Nasıl bir yer burası, nasıl güzel bir yer. Sonra güzel, bir o kadar güzel bir akış yapacağız birlikte. Biraz böyle göğüs kafesini parlatan. Hadi başlayalım. Şimdi gelin dört ayağa, el bilekleri omuzların altında, dizler kalçaların altında. Şöyle takın ayak parmaklarınızı altınıza. Verdiğiniz nefese sıyırın dizleri. Aşağı bakan köpek pozuna bir güzel gelin. Önce olduğunuz yerde şöyle birkaç adım, olduğunuz yerde yürür gibi ama bir aceleniz olmadan açın bacakların arkasını. Sonra sağ bacağı kaldırın gökyüzüne. İyice uzanın. Sağ dizi bükün, sağ kalçayı sol kalçanın üstüne alıp sonra verdiğiniz nefesle dizi çekin, omuzları taşıyın. Hemen koymayın ayağı, bir görün ayağınızı koyacağınız yere ve getirip sağ avucunuzun içine yerleştirin. El parmak uçlarınıza yükselin. Kalbi karşıya göstere göstere sol dizi indirin yere. Sol ayağınızın sırtına bir güzel yerleştirdiniz. Şimdi gelip bir doğrulun. Ve biraz bir yaylanın. Sonra el getirin elleri örün kuyruk sokumunuzun arkasında. Aldığınız nefese kolları bir güzel stretch edin. Verdiğiniz nefesle çözün. Al nefes, sol kolu gönder göğsüne. Avuçunu geriye doğru çevir. Dirseği bük. Gel sağ elini sol dirseği yakala. Onu iyice ortaya doğru çalıştır. Sonra ön alt kaburgaları fışkırtmadan biraz da böyle sağa doğru açıyorsun. Gövdenin sol yanını bir güzel stretch et. Al nefese gel doğrul, çöz kolları. Şimdi bir sonraki nefesi boşaltırken böyle kolları iki yana açarken kalbi bir güzel sola doğru çevir. Sağ elinin dışını, ön kolunun dışını sağ dizin içine yasla. Dışarı iterken sol el parmak uçlarına da bir güzel geriye uzan. Kalçaların içine birazcık daha yumuşa. Bir tık da kalbi parlat şöyle. Al bir nefes buraya. Ah, verdiğin nefesle dön şimdi önüne. Avuçlarını birleştir kalbinin önünde. Sonra kolları gönder gökyüzüne. Gel elleri ör burada. Aldığın nefesle avuçlarını çevir gökyüzüne, bir güzel stretch et kolları. Ve biraz da kolları kulaklardan geriye doğru gönder. Ah, ver nefes hadi. El parmak uçlarını getir omuzların altına yere. Sol ayak parmaklarını tak, sol dizi sıyır. Sonra sol ayak tabanını yere devir. İki topuğu bir güzel hizaladın. Şimdi buradan sol kolu gönder gökyüzüne. Sol omuz sağ omuzun üstünde. Sırtı arkaya bir güzel yasla. Ve gel ikinci savaşçıya. Bir kon buraya. Böyle geçmek için geldik buraya. Sonra sağ avuçunu çevir gökyüzüne ve ters savaşçı için sol eli sol bacağının dışına park edip sağ koluna bir güzel geriye doğru uzan. Bir güzel aç kalbi.
Oh, rahatlat nefesi. Bir sonraki nefes alırken yeniden döndün ikinci savaşçıya. Yine bir kondun, bir yerleştin. Sonra sol dirsek altta kalacak şekilde Garuda kollarını bul. Sol dirsekleri iç içe geçiriyorsun. El bileklerini doluyorsun ve avuç içlerini şöyle bir araya getirip yükselt. Şimdi dikkati kalçalara getir. Kalçalardan güç alarak, onları taşıyarak yavaşça sol topuğu kaldır. Kalçaları yavaşça matının ön kısa kenarına doğru çevir. Aldığın nefese dirsekleri yükselt. Kal bir nefes. Göğüs kafesini hala geniş tut. Kürek kemiklerinin alt uçlarını birbirine doğru topla. Son bir nefes. Şimdi hiç çözme kolları. Yavaşça sol ayak tabanını yeniden yere getir. Yeniden ikinci savaşçı bacaklarındasın. Şimdi sol ayağının dış kavisini yere çapalaya çapalaya matının sol ön köşesine uzana uzana. Hop gel gir sağ dizin içine. Bırak başının ağırlığını bir güzel. Sark buradan. Kolları çözme ama bir güzel kollarının ağırlığını kullan. Nefesi rahatlat. Çeneyi rahatlat. Ve bir sonraki nefesi alırken gel açıl şöyle bir yarı yol. Çok uyanık yine sol ayağı çok güçlü kullan. Şimdi elleri çöz. Sol topuğu kaldır yerden. Avuçlarını bas yere. Sağ dizi çek göğüs kafesine. Böyle sırtı biraz kabart. Sol elinin dışını gör bu sefer. Ve sağ bacağı uzun bir şekilde sol elinin dışına yerleştir. Sağ ayağının dış kavisini. Ayak baş parmak kökünü iyice çek yüzüne, topuğunu uza. Şimdi yavaş yavaş sağ avuç için omzunun altında kalacak sol ayak tabanını yere deviriyorsun. Sol omuz sağ omuzun üstüne geldi. Ve sol kolu gönder gökyüzüne. Her bir parçayla yeri çok güzel it. Şöyle köklene köklene. Sonra sol kolu da uzat kulağın üstünden. Oh, bir güzel uzasın sol yanın. Ah, çene rahat, yüz rahat. Şimdi sol kolu yeniden göğsüne doğru gönder. Yavaş yavaş sağ dizi bükerken sol topuğu yerden kaldıracağız ve kalbimizi biraz gökyüzüne açacağız. Şöyle nefes alırken sağ dizi büküyorsun. Sol topuk yerden kalkıyor. Böyle biraz giriyorsun kalçanın içine, sol kolu gönderiyorsun geriye. Ver nefesle sol ayak tabanını yere bas. Sol kolu kulağın üstüne uzat. Sağ bacağın arkasını aç yeniden. Bir akış gibi bundan bir tane daha. Sağ dizi bük. Sol topuğu kaldır. Parlat kalbi. Oh, son bir tane. Sol kolu uzat. Sağ bacağın arkasını düzelt. Sol ayağının tabanını iyice basıyorsun. Aldın nefesle aç kalbi. Sağ dizi bük. Sol topuk havalandı. Ver nefese bak yere, avuçlarını koy. Hop. Aşağı bakan köpek. Ah, rahatlat nefesi. İki burun elinden al nefesi. Aslan nefesi dediğimiz bir güzel dili dışarı iterek ver nefesi.
Hadi dizleri koy yere. Minik bir çocuk pozu. Çocuk pozunda dinlen. Ya hocam ben doyamıyorum akmalara diyen bir vinyasa'dan geçsin. Vinyasa dediğimiz şey plank, chaturanga, kobra ya da yukarı bakan köpek üçlüsü. Biliyorsan yap, bilmiyorsan zaten boş ver. Çocuk da gel güzel dinlen. Nefesi rahatlat. Yüzü. Şimdi aldığın nefesle yeniden gel doğru. Tabii şimdi bunun bir de diğer tarafı var. O diğer tarafı yapacağız. İyi görün diye ben yönümü değiştiriyorum ama siz olduğunuz yerde kalın. Yeniden el bilekleri omuzların altında, dizler kalçaların altında. Verdiğim nefesle tek ayak parmaklarının altına, sıyır dizleri yerden. Ah, şöyle indir kaldır topukları. Şimdi aldığın nefesle sol bacağı kaldır. Sol dizi bük, sol kalçayı sağ kalçanın üstüne al. Nefesi verirken hadi dizi çek, omuzları taşı ama ellerle bir güzel it, sırt uyansın. Sonra sol avucun içini gördükten sonra sol ayağı koy içine. El parmak uçlarına yüksel. Kalbi karşıya göstere göstere. Sağ dizini indiriyorsun yere. Sağ ayağını sırtında bas yere. Hı hı. Hadi gel buradan doğrul. Şöyle bir yayla kalçaları. Yeni kelimemiz Kaputaş'ta bulmuştuk hatırlıyorsanız. Yaylamak kalçaları. Sonra elleri getir, ör kuyruk sokumunun arkasında. Al nefes, kolları bir güzel stretch et. Oh, açıldı kalp. Sonra çöz elleri, al nefes, sağ kolu uzat gökyüzüne. Avuçunu geriye doğru çevir. Dirseği bük. El parmak uçlarını iki kürek kemiğinin arasına yerleştir. Gel sol eline sağ dirseği yakala. Ve böyle ön alt kaburgaları fışkırtmadan, bele çökmeden sağ dirseği topla içeriye. Ve oradan sola gövdenin sağ yanında bir güzel stretch. Ama kafayı öne bırakmıyorsun, yaslanıyorsun arkaya. Ama bunu da çok <laughs> yapmıyorsun, çene yere paralel kalıyor. Oh, al nefese gel merkeze. Şimdi buradan avuçlarını birleştir kalbinin önünde. Kolları iki yana doğru açarken kalbi sağa doğru çeviriyorsun. Sol ön kolunu sol dizin içine park ederken sağ elinle de geriye doğru bir güzel uzanıyorsun. Sağ kürek kemiğin bir güzel yuvasına yerleşiyor. Ah, sol elle de dizi dışarı itmeye devam. Güzel. Yavaşça yeniden gel merkeze, avuçlarını birleştir kalbinin önünde, bakışları karşıya koy. Bakışının odağını yumuşat. Hadi aldığın nefesle kolları gönder gökyüzüne. Ver nefesle elleri ör. Aldığın nefesle avuçlarını gökyüzüne bir güzel it. Biraz da kolları kulaklardan geriye.
Oh, rahatlat nefesi. Hadi bir sonraki nefesi verirken el parmak uçlarını getir yere. Sol aya- sağ ayak parmaklarını tak. Sağ dizi sıyır yerden. Sonra yavaşça sağ ayak tabanını devirdin yere. Sağ eli beline al. Sağ omzu sol omzun üstüne, sağ kolu gönder gökyüzüne. Sırtı önce bir yasla. Önce bir kalp dersi dedik, göğüs kafesi dedik. Önce onu bir aç. Ondan sonra gel ikinci savaşçı. Bir kon. Bir bakışı koy. Omuzları yumuşat. Nefesi fark et. Hadi şimdi sağ el sağ bacağın dışına park ederken sol avuçunu çevir ve kulağın üstünden bir güzel uzan ters savaşçı. Oh, sol dizin içeriye düşmesine izin verme. Ön alt kaburgaları fışkırtma. Şimdi buradan yavaşça gel yeniden. İndir kolları. İkinci savaşçıya bir kez daha kondun. Uçmak için Garuda kollarını bulacağız. Şimdi Garuda bir kuş biliyorsunuz. Bu sefer sağ dirsek altta kalacak şekilde dirsekleri iç içe geçiriyorsun. Ve belki eller bir tur daha dolanıyor. Sonra dirsekleri yükselt. Kürek kemiklerinin alt uçlarını topla birbirine. Kalçayı taşıya taşıya. Sağ topuk yerden kalkıyor. Kalçalar matının kısa kenarına paralel oluyor. Çeviriyorsun o sağ kalçayı, sağ topuk. Ayak baş parmak köklerinin üst katına kondu. Ve bir tık daha dirsekleri yükselt burada. Oh, kürek kemiklerinin alt uçlarını yumuşat birbirine. Süper. Şimdi geldiğimiz yere geri dönelim. Çok yavaş hareketlerle sağ ayak tabanını devir, ikinci savaşçı bacaklarını buldun. Ve bu sefer matın sağ ön köşesine böyle alnını koymak ister gibi uzana uzana katlan ve gevşe buraya. Kolları çözme ama kollarının ağırlığını kullan. Ah, bir güzel kalbin arkasına doluyor nefesler o karanlığa. Hmm. Şimdi yavaşça yarı yol açıl. Elleri çöz. Avuçlarını omuzlarının altına koy. Sağ topuğu kaldır yerden. Hadi sol ayağı sıyır, sol dizi çektin göğüs kafesine. Sağ elinin dışını gör. Sol bacağı uzatarak sol ayağın dış kalesini çok uzaklaşmadan dışına yerleştir. Sonra buradan yavaş yavaş sol avuç içinden destek ala ala sağ ayak tabanı yere devirdin. Aldığın nefesle sağ omzu sol omzun üstüne getirip sağ kolu gönder gökyüzüne. Ah, ve belki bir de sağ kolu bir güzel kulağın üstüne uzatıyorsun. Gövdenin sağ yanı çiçek gibi açılıyor. Şimdi bir minik akalım. Burası fazla geliyorsa gelip dinlenebilirsiniz her zaman. Aldığınız nefesle sol diz bükülürken sağ topuk yerden kalkıyor. Kalçaları öne ve ileriye çalışırken arkaya yaslanıp kalbi göğe parlatıyorsun. Ver nefesle. Başladığın yere geri dönüyorsun. Al nefes bir tane daha. Ver nefesle. Başladığın yere geri gel. Sol bacağının arkasını aç. Topuğu yere getir. Son bir tane.
Gel, gör yeri, avuç içlerini koy. Hop, sol bacağı al geriye, dizleri yerleştir. Oh, ve yeniden dinlenmek için bir çocuk pozuna doğru gel. Hani de benim vinyasam <laughs> diyorsan gel o vinyasadan geç. Oh, kal biraz burada. Ben olsam çocuğu seçerdim. Gelin dinlenin. Hmm. Artık çocuk pozundasın. Hareket sona erdi. Telaş sona erdi. Neyi nasıl yapıyorum, neyi nereye koyuyorum? Dertleri sona erdi. İyi yapabiliyor muyum, oluyor mu acaba? Kaygıları sona erdi. Yuvadasın. Çocuk pozunu bir yuvaya benzetiyorum, yuvaya geri dönmeye. Yuvanda dinleniyorsun. Eğer dizlere fazla geliyorsa topuk, kalçalar biraz yukarıda kalabilir. Yüzü koyun yere uzanıp dinlenebilirsin. Aldığın nefeste hiç acele etmeden yavaşça gel, doğrul. Bir oturuşa yerleş. Bu minik ama etkili ama derin ama güzel akışı kapatmak üzere. Gel bir oturuşa. Getir birleştir avuçları kalbinin önünde. Bir dur. Yine bir hisset, bir fark et. Bir mesafelen, mesafe al hislere. Yüz rahatlat, çene rahat, omuzlar kulaklardan uzak. Günün geri kalanında da bunları fark etmek mümkün müdür? O niyetle namaste. Teşekkürler.